Çıkamasın diye çok önemli yapısal dönüşümleri de gerçekleştirdik. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği ve kararlılığı sayesinde siyasetçilerimizin, parlamentomuzun yoğun çalışması ve milletimizin yoğun desteği sayesinde gerçekleştirdik. Milletimizin destekleri olmasaydı, o referandumlarda anayasa değişikliklerine evet dememiş olsalardı bunları gerçekleştiremezdik. 15 Temmuz'da milletimiz meydanlara inmeseydi yine ülkemizin önü kesilecekti. O nedenle biz milletimize şükran borçluyuz. Milletimiz için ne yapsak azdır. Ülkemizin geleceği için, özellikle bundan sonra demokrasi dışı müdahalelerin olmaması için gerekli yapısal dönüşümleri anayasamızda sessiz devrim diyebileceğimiz şekilde gerçekleştirdik. Tabii ki zihniyet önemli, zihniyet dönüşümü önemli, gelecek kuşakların bilinçlendirilmesi önemli. Darbenin ne kadar ülkeye zarar verebileceğini, demokrasi dışı müdahalelerin bu ülkeye nasıl zaman kaybettirdiğini çocuklarımıza, gençlerimize aktarmamız önemli. Tabii yapısal reformlar bakımından baktığımız zaman da anayasamızda o sessiz devrim sayılan düzenlemelerin daha kalıcı hale gelmesi ve daha demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayı yapma noktasında da aslında siyaset kurumuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de önemli görevler düşüyor. Tabii ki bugüne kadar gerek Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı, çünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantısı 28 Şubat diyoruz. O toplantıda alınan kararlar. O Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısını sivilleştirdik. Demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirdik. Yüksek Askeri Şura'yı sivilleştirdik. Demokratik hukuk devleti ilkesi haline getirdik. İlkesine uygun hale getirdik. Devlet güvenlik mahkemelerini kaldırdık. O dönemde ben Fazilet Partisi İlçe Başkan Yardımcısıydım. Biz başörtüsüne özgürlük diye toplantıda bir metin imzaladık. O metinden dolayı o zamanki İstanbul Barosu bizim isimlerimizi, avukatların adreslerini vererek biz Beşiktaş'ta Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde başörtüsüne özgürlük olabilir diye bir imza attığımız için yargılandık. Sonrasında 312 suç olmaktan çıkarıldı da işte 2002'den sonra o dava da ortadan kalktı ve biz de bugünlere siyaset yaparak gelmiş olduk. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılması, Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısının, Anayasa Mahkemesi'nin yapısının daha demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun hale getirilmesi gibi önemli yapısal düzenlemeleri gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş gibi özellikle halkın doğrudan doğruya yürütmeyi belirlediği, Cumhurbaşkanlığı belirlediği bir sisteme geçerek aslında Cumhuriyet rejimini ve demokrasiyi güçlendiren bir yönetim sistemine de adım attık ve ilk uygulamasını geçen dönem, şimdi ikinci uygulamasını parlamentomuzun yasama dönemi bakımından gerçekleştiriyoruz.
Bunun yanı sıra anayasamızda temel hak ve özgürlükleri genişleten, hak arama yollarını artıran önemli düzenlemeler yaptık. İşte kamu denetçiliğinin kurulması gibi, bilgi edinme hakkının anayasal güvenceye kavuşması gibi, özel hayatın korunması, kişisel verilerin korunmasına yönelik düzenlemeler, kadın hakları, çocuk hakları, tüm bunlar darbe anayasasında olmayan anayasamızda sonradan yerini alan hususlar. Sıkı yönetim gerektiğinde ilan edilebilir diye bir madde vardı, onu kaldırdık. Darbeciler yargılanamaz diye bir madde vardı, bunlar kalktı. Askeri hizmet, İç Hizmet Kanunu 35. madde hiç unutmak mümkün değil. Darbelere gerekçe olarak gösterilen bu 35. maddeyi kaldırdık. Emasya protokolünden tutun da, Emasya protokolü nedir? İşte askeri otoritenin validen izin almadan, valinin haberi olmadan asayiş olaylarına müdahale etmesi, ona hiç bilgi verememesiyle ilgili bir protokol. Yani tamamen demokrasi dışı, demokratik ülkelerde olmayan sistemleri tamamen ortadan kaldırmanın gayreti içerisinde olduk. Tabii darbecilerin yargılanmasının önü açıldığında da yine yargılama süreçleri başladı. Tabii şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle vesayetçi, darbeci anlayışın kök saldığı en önemli kurumlardan birisi de yargımızdı. Maalesef Türk hukuk tarihine baktığımız zaman özellikle 60 darbesi sonrası maalesef o günkü yargı mensupları darbecilerin yanında durdu. Darbe mağdurlarını idama mahkum etti. Darbecileri ise baş tacı etti ve onları korudu. Darbecilere anayasa hazırlayan anayasa hukukçularını gördük. Sonrasında 12 Eylül 80 darbesi gerçekleşti. Yine o günkü yargı darbe mağdurlarını yargıladı. Yaşlarını büyüterek gençleri astılar ve darbecilerin yanında durdu. Darbecileri destekledi. 28 Şubat'a geldiğimizde Anayasa Mahkemesi Başkanı, Yargıtay Başkanı, Danıştay Başkanı, bütün yüksek mahkeme başkanları ve daire başkanlarını alıp doğru Genelkurmay'a götürdüler. Askerlerin karşısında hazır ola geçirdiler. O günleri yaşadık. Ama 15 Temmuz'a geldiğimizde 15 Temmuz karanlık gecesi hemen duyar duymaz o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başsavcıları, savcıları, işte aramızda bugün onlardan arkadaşlarımız var. Koşarak adliyelere geldiler ve hemen gözaltılara başladılar, yakalamalara başladılar ve millet meydanlara lideriyle beraber darbecilere karşı koyarken Türk yargısı da adliyelerde o darbecileri soruşturmak için mücadele etti. Sonrasında yargıladı ve Bugün Türk yargısı ile ilgili laf edenler, yargı bağımsız değil, tarafsız diyenler aslında o 27 Mayıs'ların, 12 Eylül'lerin, 28 Şubat'ların yargısını özleyenler. Tüm açıklığıyla söyleyebiliriz ki bugün yargımız her zamankinden daha bağımsız ve tarafsızdır. Darbeciden hesap sormaktadır. Bundan sonra da eğer böyle bir tehlike karşısında böyle bir şeye aklından geçirenlerle ilgili de zaten teyakkuzdadır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. 28 Şubat'ları bundan sonra yaşamamak için elbette ki bu önemli günler hafızalarımızı tazeleyeceğiz. Ama bu yapısal dönüşümlerin daha kalıcı olması için de inşallah yeni demokratik sivil bir anayasayı milletimize olan borcumuzu yerine getirerek inşallah sağlayacağız. Bu anlamlı toplantıyı gerçekleştiren, sempozyumu gerçekleştiren çok değerli baro başkanımıza, ev sahipliği yapan İstanbul Üniversitesi rektörümüze, emeği geçen herkese, katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz. O günleri yaşayanlar daha net anlatır. Biz 5 kardeşiz. 4 kardeşim İmam Hatip mezunu, hepsi katsayıya takılmıştı. Ben katsayıya takılmadım. Hepsi mağduriyet yaşadılar. Hepsi istedikleri üniversitelere gidememişlerdi. Böyle binlerce insan, biraz önce sayılar verildi. Yüz binlerce insan, 6 milyon insan fişlendi. O demokrasi dışı müdahalelerin bir daha gerçekleşmeyeceği bir ülkeyi 2000'li yıllarda bu yapısal dönüşümle sağladık. Ve inşallah bundan sonra da bu tür hareketlere tevessül etmek isteyenler hiçbir zaman başarılı olamayacaklar. Çünkü milletimize güveniyoruz. Ülkemizin kutlu yürüyüşünü, bu yüzyılın Türkiye yüzyılı olmasını hiçbir güç engelleyemeyecek inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle dün de 28 Şubat'ta iktidardan indirilen rahmetli Başbakanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın vefat yıl dönümüydü. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm darbecileri bir kez daha buradan lanetliyorum. Ahirete intikal eden darbe mağdurlarına Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bundan sonra hep milli iradeye sahip çıkacağız. Ülkemizin bayrağını hiçbir zaman yere düşürmemek için mücadelemizi sürdüreceğiz diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.